Merhaba arkadaşlar. Yapı bilgisi konusuna devam ediyoruz. Yapı bilgisinin birinci bölümü olan ekler konusundayız. Çekim eklerini bitirdik. Bu dersten itibaren yapım eklerine geçiyoruz. Biliyorsunuz Türkçe'de ekler iki grupta değerlendiriliyor arkadaşlar. Çekim ekleri ve yapım ekleri diye. Çekim ekleri eklendiği kelimenin anlamını, görevini, çekim ekleri eklendiği kelimenin anlamını değiştirmeyen, yapısını değiştirmeyen ekler. Fakat görevini etkileyen, cümle içinde kelimenin veya kelime grubunun görevlendirilmesini sağlayan ekler idi. Yapım ekleri ise eklendiği kelimenin, bakın eklendiği kelimenin temel anlamını değiştiren, sözcüğe yeni anlamlar kazandıran eklerdir arkadaşlar. Demek ki yapım eki demek kelimenin anlamının değişmesi demektir. Temel anlamının değişmesi demektir değerli arkadaşlar. O halde bir yapım eki alan kelimenin anlamı değişti. Bir kelime birden fazla yapım eki alabilir. Kaç tane yapım eki almışsa o kadar o kelimenin anlamı, temel anlamı değişmiş demektir. Yani şöyle düşünelim arkadaşlar. Kelimenin kökü bir tane yapım eki aldı, anlam değişmiştir. Bir tane daha yapım eki aldı, anlam yine değişmiştir. Bir tane daha yapım eki aldı, anlam yine ne olur arkadaşlar? Değişir. Dolayısıyla yapım eki demek eklendiği kelimenin anlamını değiştiren ek demek arkadaşlar. Bir de yapım eki kavramıyla beraber karşımıza bir gövde kavramı çıkıyor arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Bakın şurada kök halindeki bir sözcüğe yapım eki getirilirse o sözcük gövdeye dönüşür ibaresi var. Dolayısıyla gövde ne demek dendiğinde şurada gördüğümüz bakın kök bir tane yapım eki almışsa arkadaşlar ne olur? Gövde haline gelir. Yani kelimenin yapım eki almış haline biz gövde diyoruz. Yapım eki aldıktan sonra o kelime isim oluyorsa isim gövdesi, fiil oluyorsa fiil gövdesi diye arkadaşlar isimlendiriliyor. Onun için bu gövde kavramı önemli arkadaşlar. Bununla ilgili sorular karşımıza çıkabilir. Buna dikkat ediyoruz gençler. Hatta bakın bazen şöyle sorular. Diyor ki mesela aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelime gövdeden türemiştir? Bakın kökten değil gövdeden türemiştir. Bu ne demek arkadaşlar? Bir kelimenin gövdeden türemesi, bir kelimenin gövdeden türemesi en az iki tane yapım eki alması demek arkadaşlar. Bakın bir kök bir tane yapım eki aldığı zaman ne oluyor arkadaşlar? Şöyle yazalım. Gövde oluyor. O gövde bir tane daha yapım eki alırsa arkadaşlar yine ne olmuş olur? Türemiş olur değil mi? Türemiş kelime olur. Dolayısıyla gövdeden türemiş olur. Yani ikinci ek, üçüncü ek, bir kelimeye gelen ikinci yapım eki, üçüncü yapım eki o kelimeyi ne yapar arkadaşlar? Gövdeden türetmiş olur. Bir kelimenin köküne gelen ilk yapım eki onu kökten türetir, gövde haline getirir. Diğer yapım ekleri ise gövdeden türetir arkadaşlar. Yine türemiş kelime haline gelir diyoruz. Evet, burada kök kavramına da arkadaşlar hemen değinelim kısaca. Sözcüklerin yapım eki almamış biçimine kök denir diyoruz. Türkçe kelimeler kök halindeyken isim kökü veya fiil kökü diye iki grupta değerlendiriliyor.
Daha çok tek heceli veya iki heceli kökler çıkar karşımıza arkadaşlar. Bakın masa, ev, yol, kitap isim kökleri. Gelmek, bakmak, yatmak, gezmek nedir arkadaşlar? Fiil kökleri diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi Türkçedeki sözcükler isim soyundan sözcükler ve fiil soyundan sözcükler olmak üzere iki ana grupta toplandığı için arkadaşlar kökleri de biz ne yapıyoruz? İsim kökleri ve fiil kökleri diye iki grupta değerlendiriyoruz. İsim köklerine bakalım arkadaşlar. Varlıkları veya kavramları karşılayan kökler. Mesela işte gemi, yıldız, gök, çay, yaprak, cep gibi arkadaşlar. Fiil kökleri de iş, oluş, durum bildiren mekmak mastar ekini alabilen köklerdir arkadaşlar. Mesela yazmak, okumak, yatmak, sürmek, susmak, sevmek gibi bir mastar halindeyse bir kelime arkadaşlar biz onu kısa çizgiyle gösteriyoruz değil mi? Şurada kısa çizgi o kelimenin mastar halinde olduğunu arkadaşlar ifade ediyor bize göre. Evet, şimdi yani Türkçedeki kelimeler kök halindeyken değerli arkadaşlar nedir? Ya isim köküdür ya da fiil köküdür. Tamam. İkisinden biri. Üçüncü bir ihtimal var mı arkadaşlar? Yok. Burada yansıma kelimeler aklımıza gelebilir değerli arkadaşlar. Yansıma kelime neydi? Bakın doğada bulunan canlı veya cansız varlıkların çıkardığı seslerden esinlenerek ve o sesleri taklit ederek, bakın taklit yoluyla değil mi? Ortaya çıkan sözcüklere yansıma sözcükler denir. Yansıma sözcükler de arkadaşlar kök halindeyken nedir? İsim köküdür. İsim kökü, ad kökü kabul edilir arkadaşlar yansıma kelimeler. Mesela pat, çat, şır, gür, fıs, tık, hor, vız gibi yansıma kelimelerin hepsi arkadaşlar isim kökü olarak kabul edilir. Ama yansıma kelimelere bir takım yapım ekleri getirilerek arkadaşlar o isim köklerinden, o yansıma köklerinden ne yapabiliriz? Yeni isimler veya yeni fiiller türetebiliriz. İsim gövdesi veya fiil gövdesi türetilebilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelime yansımadan türemiştir diye sorular görmüşsünüzdür mutlaka arkadaşlar. Yani kök halindeyken yansıma kelime isim oluyor ama biz ona yapım ekleri getirerek ondan yeni isimler türetebiliyoruz veya yeni fiiller de türetebiliyoruz. Mesela bakın vız kelimesini vızıl, vızıltı, şır kelimesini şırıl, şırıltı şeklinde bakın bu ne oldu? Türemiş isimdir değil mi arkadaşlar? Bakın bunlar türemiş isim oldu. Ama mesela hor kelimesini horlamak dediğimiz zaman arkadaşlar ne oldu? Türemiş fiil oldu. Gür, gürül, gürüldemek dediğimiz zaman mesela fiil haline getirmiş olduk değil mi? Bak yansımadan türedi, fiil oldu arkadaşlar. Şu ekler isimden fiil yapım ekleri. Biraz sonra bunları göreceğiz daha sonra. Mesela pat kelimesi isim köküdür. Patlamak dediğimiz zaman arkadaşlar ne oldu? Fiil gövdesi oldu. Bakın çok önemli. Pat kelimesi dedim arkadaşlar. İsim köküdür. Ama Leyla ekini aldıktan sonra patlamak artık fiil oldu ya. Bir durumun adını oluşturdu arkadaşlar. Bir durum oldu, bir oluş bildiriyor, bir durum bildiriyor. O zaman arkadaşlar bu ne oldu? Fiil gövdesi oldu. Bu artık fiil gövdesi. Niye gövde hocam? Yapım eki aldı ya. Yapım eki aldıktan sonra kelime ne oluyor arkadaşlar?
Gövde oluyor diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bir de arkadaşlar bu konuyla ilgili ayrıntılardan bahsederken karşınıza bir sesteş ifadesiyle kökteş ifadesi çıkar. Şimdi Türkçe'de kelimeler kök halindeyken dedik arkadaşlar ya isim köküdür ya fiil köküdür. Tamam. Ama bazı kelimelere baktığımız zaman hem isim kökü hem fiil kökü olarak kullanılabildiğini görüyoruz arkadaşlar bazı kelimelerin. İşte bunların bir takım özellikleri var. Bunlar nelerdir? Bakın, yazılışları aynı olan ama anlamları farklı olan kökler var. Biz bunlar arkadaşlar ne diyoruz? Bunlar zaten biliyorsunuz değil mi? Sesteş kelimeler diyoruz veya eş sesli kelimeler diyoruz. Bunlar kök halinde olduğu zaman da arkadaşlar sesteş kök veya eş sesli kök diye isimlendiriliyor. Değil mi? Şimdi sesteşliği biliyorsunuz arkadaşlar. Yazılışları aynı, anlamları farklı veyahut da yazılışları aynı olan anlamları arasında ilişki bulunmayan hem isim hem fiil kökü olarak kullanılabilen kelimeler. Bakın sesteş kökler arasında anlam ilişkisi yoktur. Mesela gül ile gülmek, yol ile yolmak, kan ile kanmak. Şimdi kan ile kanmak derken mesela şurada kanmak ne arkadaşlar? Suya kanmak değil mi? Büyü, yani sihir anlamındaki büyü ile büyümek. Bakın bunlar arkadaşlar, bak şunlar isim kökleri, şunlar da fiil kökleridir değil mi? Aynı şekilde yazılıyor ama aralarında anlam ilişkisi yok. Yani bunlar aslında yazılışları aynı olmasına rağmen farklı kelimelerdir. İşte biz bu şekilde hem isim hem fiil kökü olarak kullanılabilen, aralarında anlam ilişkisi olmayan kelimelere, köklere sesteş kök veya eş sesli kök diyoruz sevgili arkadaşlar. Bir de ne var? Hem isim hem fiil kökü olarak kullanılabilen ama aralarında anlam ilişkisi bulunan kelimeler var. Bakın aralarında anlam ilişkisi bulunan hem ad hem de fiil olarak kullanılabilen köklere ortak kök veya kökteş sözcük denir arkadaşlar. Bakın sesteşten farkını anlayabiliyoruz değil mi? Sesteşte isim ve fiil olma durumu var ama aralarında anlam ilişkisi yok. Fakat kökteş kelimelere baktığımız zaman hem isim kökü olarak hem fiil kökü olarak kullanılabiliyorlar. Artı aralarında anlam ilişkisi var. Mesela boya ile boyamak, kuru ile kurumak, savaş ile savaşmak, güven ile güvenmek. Bakın biri isim kökü, biri fiil kökü ama aralarında anlam ilişkisi var. İşte böyle hem isim hem fiil kökü olarak kullanılabilen ve aralarında anlamsal bir bağ olan kelimelere biz arkadaşlar kökteş kelimeler veya ortak kökler diyoruz sevgili arkadaşlar.
Evet. Şimdi az önce söyledim değerli arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum. Yapım eki almış sözcüklere ne denir? Gövde denir. Tekrar yazıyorum. Bak bu çok önemli. Kök artı yapım eki eşittir gövde. Matematiksel bir <laughs> formül yapalım arkadaşlar. Kök artı yapım eki eşittir nedir arkadaşlar? Gövdedir. Dolayısıyla Türkçe'de ya isim ya da fiil gövdesi olmak üzere karşımıza iki tür gövde çıkacak arkadaşlar. İsim gövdesi. Yani bir kelime yapım eki aldıktan sonra isim haline gelmişse, isimde yine isim oldu veya fiilde isim oldu arkadaşlar. Yapım eki aldıktan sonra isim haline gelmişse ona biz isim gövdesi diyoruz. Mesela arkadaşlar bak, ay, lık ekini aldığında aylık değil mi? Ne oldu? İsim gövdesi. Mesela uçmak fiili ak ekini aldığında uçak isim oldu arkadaşlar bakın değil mi? O zaman bu arkadaşlar nedir? İsim gövdesidir. Mesela sevmek fiildir ama gi ekini alınca ne oluyor? Sevgi oluyor. Sevgi isim mi? Evet isim. O zaman bu arkadaşlar nedir? İsim gövdesi. Ya bu şekilde isim gövdesi olur arkadaşlar kelime veyahut da ne olur? Şimdi göreceğimiz örneklere baktığımız gibi fiil olabilir. Bakın kızmak fiildir. Dır ekini alınca kızdırmak yine fiil değil mi arkadaşlar? Bak fiil gövdesi. Yapım eki alınca ne oluyordu? Fiil gövdesi. Bakın kan isimdir ama a ekini alınca kanamak ne oldu arkadaşlar? Fiil oldu. Fiil gövdesi. Bakın kökü öz isim. Leyla ekini alınca özlemek fiil oldu. Yine arkadaşlar yapım eki aldı. Fiil haline dönüştüğü için biz buna ne diyoruz? Fiil gövdesi diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Şu kuralı tekrar hatırlatalım arkadaşlar. Türkçe'de sözcüklere önce yapım eki, sonra çekim eki gelir arkadaşlar. Önce yapım eki geliyor, sonra çekim eki geliyor. Yani kök artı yapım eki artı çekim eki şeklinde bir genel sıralama vardır arkadaşlar. Gövdeler için de durum bu şekildedir. Yani genel olarak diyebiliriz ki Türkçe'de önce yapım ekleri gelir bir kelimeye, sonra çekim ekleri gelir değerli arkadaşlar. Fakat bunun da istisnai durumları var. Onlardan da bahsedeceğiz sevgili arkadaşlar. Bakın ayrıca bir sözcük birden çok yapım eki de alabilir. Az önce arkadaşlar söylemiştik, hatırlayalım. Bir sözcük birden çok yapım eki alabilir değerli arkadaşlar. Mesela ön, öncü, öncülük. Bakın ön isim, öncü de isim, öncülük de isim. Değil mi? Bak ne oldu? İki tane yapım eki aldı. Şimdi bir kelime kaç tane yapım eki almışsa arkadaşlar o kadar anlamı değişmiştir, değil mi? Yani yapım ekleri ne yapıyor? Temelde eklendiği kelimenin anlamını değiştiriyor. Mesela baş, başlık, başlıklı, baş, başlık, başlıksız, baş, başlamak, başlatmak, başlattırmak. Bak ne oldu? Baş kelimesi 3 tane yapım eki aldı. 3 defa anlamı değişmiş oldu arkadaşlar. Bundan dolayı. Dolayısıyla bir kelime birden çok yapım eki almış olabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelime birden çok yapım eki almıştır diye sorularda arkadaşlar var. Az önce söylediğimiz kuralın istisnası. Az da olsa çekim ekinin yapım ekinden önce geldiği de görülür. Bunlar istisna arkadaşlar.
Zengin evlerinde gündelikçi olarak çalışıp çocuklarını okuttu derken bak gündelikçi kelimesine bakalım arkadaşlar. Kelimenin kökü gün. D ekini almış, gündelikçi. Şimdi şu günde, gün, günde. Bu nedir arkadaşlar? Şöyle yazalım. Bulunma, bulunma, hal eki. Yani bu arkadaşlar bir nedir? Çekim ekidir değil mi? Bak sonra günde, gündelik, gündelikçi. Şunlar isimden isim yapan ekler arkadaşlar. Sonra ne olmuş? İki tane yapım eki almış. Bak önce çekim eki almış. Sonra iki tane çekim eki almış. Bu normalde kural dışı istisnai bir durum arkadaşlar. Her zaman böyle olmaz. Bunlardan birkaç tane örnek vardır. Normalde nasıl olması gerekiyor? Kök artı yapım eki artı çekim eki şeklinde olması gerekiyor. Mesela çocuk ben annemsiz yaşayamam diye ağlıyordu derken bak annemsiz, annem, benim annem. O zaman şu m ne eki arkadaşlar? İyelik eki yani çekim eki. Annemsiz dediğimiz zaman da şu kelimenin anlamını değiştirdi arkadaşlar. Bakın yapım eki. Dolayısıyla burada da önce çekim eki geldi, sonra yapım eki geldi dikkat ederseniz. Bu da nedir arkadaşlar? Yani istisnai bir kullanımdır. Böyle birkaç tane kelimede çekim ekinin yapım ekinden önce geldiğini, önce kullanıldığını görebiliyoruz. Fakat dediğim gibi bunlar arkadaşlar istisnai kullanımlardır. Normalde yapım ekleri çekim eklerinden önce gelir. Bunlar sorulabilir arkadaşlar. İstisnai kelime olarak çıkabilir. Yapım eki almış sözcüğe türemiş sözcük denir yapısı bakımından. Değil mi? Bir kelimenin, bir sözcüğün yapısı. Bakın tekrar hatırlatalım. Sözcüğün yapısı sorulursa arkadaşlar, Türkçe'de sözcükler yapıları bakımından ya basittir, ya basittir, ya türemiştir arkadaşlar, ya da nedir? Birleşiktir, değil mi? Bir sözcük, bir kelime yapısı bakımından ya basittir, ya türemiştir ya da birleşiktir değerli arkadaşlar. Eğer kelime başka bir kelimeyle birleşmemişse, yapım eki almışsa bir tane veya birkaç tane fark etmez. Yapım eki almış sözcüğe biz yapısı bakımından ne diyoruz arkadaşlar? Türemiş sözcük diyoruz. Mesela yolcular biraz sonra uçağa alınacak. Bakın yol, yolcu anlam değişti mi? Değişti. O zaman bu cu eki ne eki arkadaşlar? Yapım eki. Lar eki de arkadaşlar nedir? Çoğul eki yani çekim eki. Burada bir tane yapım eki var mı? Var. O zaman bu yapısı bakımından nedir arkadaşlar? Yolcular kelimesi türemiştir. Peki biraz kelimesine bakalım. Bir artı az. İki tane kelime var. O zaman bu arkadaşlar nedir? Efendim birleşik kelimedir. İki tane kelime birleşmiş. Sonra kelimesine bakalım. Son, ra. Şu ra eki şu anda çok kullanılmayan bir ek arkadaşlar ama yapım ekidir. Çünkü eklendiği kelimenin anlamını değiştiriyor. Bu da ne oldu? Türemiş bir kelime. Uçağı kelimesine bakalım. Uçmak. Uçmaktan uçak, uçağa. Şuradaki ak ekine bakalım arkadaşlar. Uçmaktan uçak. Ne oldu? Uçmak fiildi, uçak isim oldu. O zaman bu arkadaşlar kelimenin hem anlamını değiştirdi hem türünü değiştirdi. Fiili isim yaptı değil mi? Türü değiştirdi. Dolayısıyla yapım eki almış. O zaman bu uçağı kelimesi arkadaşlar nedir? Türemiştir. Bak alınacak kelimesi yer kalmadı. Şuraya sıkıştırayım. Almaktan alınmak.
Bakın almaktan alınmak ne oldu arkadaşlar? Almaktan alınmak efendim fiilden fiil yaptı. In eki burada, yapım eki yine fiilden fiil yapım eki olarak değerlendirildiğine göre alınacak kelimesi de arkadaşlar yapısı bakımından ne oldu? Türemiş bir kelime oldu sevgili arkadaşlar. Peki şimdi Türkçe'de yapım ekleri arkadaşlar dört türlü olarak karşımıza çıkar. Dört tür yapım eki vardır Türkçe'de. Neden? Çünkü kök olarak kelimeler arkadaşlar ya isim köküdür ya da nedir? Fiil köküdür. Değil mi? Şimdi bak matematiksel bir işlem yapalım. Şimdi isimden türetme yapacak olursak arkadaşlar isimden isim yapan ekler kullanılabilir veyahut da isimden fiil yapan ekler kullanılabilir Türkçe'de. Fiil varsa elimizde fiilden fiil yapan ekler kullanılabilir ya da fiilden isim yapan ekler kullanılabilir. 1, 2, 3, 4 tane gördüğünüz gibi ne var arkadaşlar? Yapım eki var Türkçe'de. Evet. Şimdi bunların en yaygınları arkadaşlar isimden isim yapma ekleri. Biz bunları kısaca şöyle I, I, Y, E diye gösterelim arkadaşlar. İsimden isim yapan ekler diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi değerli gençler, şimdi isim köküne gelen yapım eki yeni bir isim türetiyor. Ona da bir isim gövdesi diyoruz arkadaşlar. Bunların aldığı ekler isimden isim yapım ekleridir. Bunların hepsini arkadaşlar tek tek göstereceğim. Çok birer örnekle efendim çok ayrıntılı. Türkçe'de nereden baksanız 120-130 tane bugün kullandığımız yapım eki var arkadaşlar. Bunları tek tek ezberlemenin bir anlamı yok. Sadece kelimenin kökünü bulacaksınız. Ekini ayırmaya çalışacaksınız. Aralarındaki anlam ilişkisine bakacaksınız. Mutlaka ayrımını yaptığınız zaman kelimenin köküyle gövdesi arasında ne olacak? Bir anlam ilişkisi olacak arkadaşlar. Mesela zeytin kelimesine lik eki geldiğinde zeytinlik türemiş oldu bak değil mi? Zeytin isim, zeytinlik de isim. Ne yaptı lik eki arkadaşlar? İsimden isim yaptı. Türk isim, CC ekini getirdiğimiz zaman Türkçe de isim. O zaman bu isimden isim yapım eki oldu arkadaşlar. Şimdi zeytinle zeytinlik arasında, Türk ile Türkçe arasındaki anlam ilişkisine dikkat ediyorsunuz. Anlam ilişkisi var. Olacak yani, tamam mı? Şimdi rastgele böyle ekleri ayırdığımız zaman arkadaşlar eğer kelimenin ekini çıkardıktan sonra kalan bölümle önceki bölüm arasında hiçbir anlam ilişkisi yoksa orada eki yanlış ayırmışız demektir arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi mesela yol ile yolcu arasındaki anlam ilişkisine dikkat edelim. Luk ekini getirdiğimiz zaman yolculuk. Ne oldu arkadaşlar? Yine bakın efendim isimden isim yapmış oldu. Bak iki tane ek aldı. İkisi de arkadaşlar isimden isim yaptı. İsim gövdesi oluşturmuş olduk sevgili arkadaşlar. Yol, yolcu, yolculuk. Bakın hep aralarında ne var? Bir anlam ilişkisi var arkadaşlar. Evet.
Şimdi belli başlı isimden isim yapan ekler arkadaşlar. En azından aşinalık olsun diye böyle anlatmaya çalışalım. Birer ikişer bahsetmeye çalışalım. Mesela lık, lik, lukluk eki arkadaşlar. Çocuk, çocukluk, insan, insanlık, güzel, güzellik, iyi, iyilik, kitap, kitaplık gibi. Zaten en çok kullanılan eklerden bir tanesi arkadaşlar budur. Değil mi? Bakın sonra l, li eki arkadaşlar. L, li, lu, lü eki. Bu da isimden isim yapan eklerden bir tanesidir. Bakın değerli arkadaşlar. Üniversite, üniversiteli, doğu, doğulu, İstanbul, İstanbullu, köy, köylü gibi. Yine sız, siz, sus, süz eki arkadaşlar. Genelde olumsuzluk anlamı katar. Bakın iş, işsiz, gönül, gönülsüz, saygı, saygısız, bağım, bağımsız gibi. C, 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 c eki arkadaşlar. Tamir, tamirci, cam, camcı, gözlük, çü, gözlük, gözlükçü, iz, izci gibi sevgili arkadaşlar. Cıl, cil eki mesela bu ekte çok kullanılmaz ama çıkar karşınıza. Ev, evcil, balık, balıkçıl, et, etçil, ot, otçul, insan, insancıl. Hepsinin ortak özelliği ne arkadaşlar? Hepsi bir isimden yeni bir isim yapıyor. O zaman bu eklerin adı arkadaşlar isimden isim yapan ekler. Mesela CC, ÇÇ eki arkadaşlar. Türk, Türkçe, İngiliz, İngilizce, Arap, Arapça, derin, derince gibi değerli arkadaşlar. Yine isimden isim yapan eklerin örnekleri. Yine mesela şöyle değiştirelim rengi. Daş, deş, taş, taş eki arkadaşlar. Bak meslek, meslektaş, din, dindaş, soy, soydaş gibi. Er, ar, er, ar, şer, şar eki arkadaşlar. Bu geniş zaman eki de olabiliyor değil mi? Ama eklendiği kelimenin anlamını bu şekilde etkilerse, değiştirirse yapım eki oluyor arkadaşlar. Bak 1, birer, 3, üçer, 6, altışar, 2, ikişer gibi. Şimdi 1 ile birerin anlamı aynı mı? 3 ile üçerin anlamı aynı mı? 6 ile altışarın anlamı aynı mı? Hayır, anlamı farklı. Ama aralarında bir anlam ilişkisi var. O zaman buradaki er, ar, şer, şar ekler arkadaşlar ne ekidir? Yapım ekidir. İsimden isim yaptığı için de isim yapım ekidir arkadaşlar. Mesela ıncı, inci, uncu, üncü eki. 7, yedinci, 6, altıncı, 3, üçüncü, 8, sekizinci gibi arkadaşlar. T, ti, tu, tü eki. Fısıl, fısıltı, şırıl, şırıltı, horul, horultu, gürül, gürültü gibi değerli arkadaşlar. Mesela K, ak, ek eki. Bak top, topak. Top isim, topak isim. Ben, benek, ben isim, benek isim. Orta, ortak. Orta isim, ortak isim. Baş, başak. Baş isim, başak isim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi isimden isim yapan eklerin bir kısmını bu şekilde göstermiş olduk. Ama burada önemli bir nokta arkadaşlar, hatırlatalım. Bununla bitiriyoruz dersimizi. Önemli. Küçültme ekleri de, bakın küçültme ekleri de yapım eki olarak kabul edilir. Mesela CC eki derin, derince, büyük, büyükçe, geniş, genişçe gibi. Cık cık eki arkadaşlar. Ada, adacık, dere, derecik, göl, gölcük, söz, sözcük, Badem, bademcik, arpa, arpacık gibi. Veya cak, cek eki. Yavru, yavrucak, büyük, büyücek, çabuk, çabucak. Şuralarda ünsüz düşmesi oluyor arkadaşlar. Oyun, oyuncak gibi. Imsı, imsi eki. Mavi, mavimsi, ekşi, ekşimsi, pembe, pembemsi gibi. Veyahut da imtirak, bak sarı, sarımtırak, mavi, mavimtırak, yeşil, yeşilimtırak gibi hep isimden isim yapan ekler olarak bunlar arkadaşlar. Yani buradaki küçültme ekleri de isimden isim yapan ekler olarak değerlendiriliyor sevgili arkadaşlar. Evet, yapım ekleri konusunun birinci bölümünü bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Sonraki dersimizde yapım eklerinin diğer ayrıntılarına devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıklı günler, mutluluklar.